Arkadaşlar bugün cinli eve geldik ve giriş yapıyoruz. Hadi bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel, ilk sağ mı sol mu?
Sağ.
Kapısı kapalı oğlum o zaman.
Derdimiz çalıp çırpmak değil.
Döküp kırmak değil.
Sana zarar vermek değil. Döküp kırmak değil. Sadece bakacağız çıkacağız.
Sadece
Ey cin.
gelin bu tarafta.
Oğlum halının altında ne var?
Ananı sikeyim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Detaylı inceleme.
Allahu Ekber.
Burada duş kabini var.
Allahu Ekber.
Üstünde falan.
Evet arkadaşlar, duş kabinini görüyorsunuz.
Cinli adamın kıyafetleri. Gelin bu tarafa. Şurada.
Eskiden anlatılanlara göre bu adam bir gün koyun çobanıymış.
Burada da çay falan var.
Aa, eskinin çayı bak. Keyiften.
Kurşun var. Adam.
Babaannem demişti bak. Ölen babaannem var ya. O demişti.
Bak adamı avcıya bak, kendi şeylerini falan kendi yapıyormuş.
Bak eski Kur'an-ı Kerim'e bak, yırtılmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Durun
Psikolojik doktora gitmiş adam.
ben önden bir geçeyim, çekilin. Burası giriş. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Oğlum. Oğlum ne düştü öyle?
Bilmiyorum ki. Giriyorum.
Gir.
Girer misin? Ananı sikerim.
Oğlum kapı ne oldu?
Kapı hareket ediyor.
Neyse.
Aç.
Bir de ettir.
Ananı sikeyim, ne olmuş burada?
Evet arkadaşlar, bu adam deliymiş önceden.
Gelin. Bu adam
Oğlum ne olmuş burada?
sanki deprem olmuş gibi.
Tabloya bak. Oğlum fotoğraflara bak, tabloya.
Tabloya bak,
Kadının korkuşluğa bak.
Ananı sikeyim.
Bir de burada var. Bu da deli adam olmalı. Karısını öldüren adam.
Sandığın içine bak. Sandığın içi boş gibi.
Bu da karısını boğarak öldüren adam.
Karısını öldüren adam bu da.
Yani cin musallat olan adam. Ha bak, kendini asmış orada. Bak.
Kelle asmış.
Evet, kendini asarak öldürmüştü bu.
Orasını fazla bilmiyorum da.
Aa he, bak Veys yukarıda yazı var. Bak bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası da banyo. İçeride ayakkabı, değişik
Her yerde banyo var.
değişik tencere falan var burada. Ananı sikeyim.
Kapanıyor.
Kim yaptı onu?
Biz yapmayalım. İbrahim bizi korkutmaya falan çalışmıyor değil mi?
Aç oğlum, kim yaptı? Ananı sikeyim.
Bizi korkutmaya falan çalışmıyor değil mi?
Sen getirdin bizi buraya. Bu o adamın pantolonu falan.
Adamın kimliği fotokopisine bak be.
Bismillahirrahmanirrahim. Yettese bir. Arkadaşlar bu ev yolun kıyısında olduğu için arabalar geçiyor. Burayı inceleyelim bir de. Burada araba aynası falan var. Ondan sonra burada
Kadının korkunçluğa bak.
bu ne bilmiyorum ama burada bir şey var işte.
Neyse kadının korkunçluğa bak.
Kadın gerçekten de çok korkunç.
Kapı kendiliğinden kapanıyor.
Kapıya ne oluyor?
Sallanıp duruyor kapı. Bak bak kadına gösteriyor.
Kadını gösterdim kameraya. Ondan sonra burada değişik eski kolonya falan var. Ampuller var.
Hadi gel bir başka yerlere gidelim.
Başka odaya geçelim. Yavaş ol.
Başka da yok mu?
Merdiven böyle miydi biz girerken?
Evet öyle.
Burası mutfak herhalde burası.
Dolabın içine bakalım.
Aç dolabı. Dolap boş. Buzluğu aç. Bu da boş. Burası da boş.
Allah içine biçim oldu oğlum.
Ve değişik şeyler var. Ayna falan var.
Veys büyü yapılmış burada.
Ananı sikeyim.
Kan.
Ve sarımsak.
Sarımsak, şeker, tuz. Onun içini açtın mı? Açılmıyor.
Açma musallat.
Ay iğrenç.
Başımıza bela almayalım. Ananı sikeyim.
Allah bismillah. Ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum harbiden.
Korkudan gülüyorum var ya. Çek bakayım, çek. Gelin buraya. Ocak falan var işte burada. Gelin bir başka yere gidelim. Arkadaşlar bu ilk videomuz. Destek olursanız seviniriz.
Burası da böyle işte. Ananı sikeyim. Kim attı onu?
Oğlum.
Ananı sikeyim. Oğlum ben korkmaya başladım. Ananı sikeyim.
Oğlum merdiven dikik değildi. Oğlum merdiven dikilmiş.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum sesler geliyor. Kim yaptı onu?
Çocuk sesleri geliyor dışarıda.
Ananı sikeyim. Ananı avradını.
Oğlum arkamızda
Gelin gelin. Burası da
merdiven dikik değildi. Reis şuraya gel. Reis şuraya gel.
İçeride biri mi var?
Oraya gitmeyelim oraya. Şuraya gidelim bak, burayı detaylı inceleyemedik.
Gel. Ananı sikeyim. O odun buraya nereden geldi? Ananı sikeyim. İbrahim nerede? O buradaymış.
Oğlum. Lan.
İçi dolu mu onun?
İçinde su var.
Ananı sikeyim, bu su yeni.
Nasıl yani?
Bu su yeni. Bismillahirrahmanirrahim. Burada biri.
Oğlum bırak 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 bırak, bence başımıza bela almayalım.
Burada biri mi yaşıyor acaba?
Bırak biraz bir an önce çıkalım. Bırak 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 bırak.
Oğlum merdiven yine yer değiştirmiş.
Oğlum ananı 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 ananı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oğlum merdiven. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet tamam.
Reis burayı göster, burada bir kitap var. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Balon ıslak mı?
Allahu Ekber.
Euzubillahimineşşeytanirracim. İçini açsana. Kur'an-ı Kerim var.
Ulan.
Burada başka bir şey daha var. O ölen adamın tarağı var burada.
Tarak. Hadi.
Koysana onu bak, burada örümcek var. Ananı sikeyim.
Oğlum ayağımın altına yuvarlandı.
Burayı inceleyelim.
Bunlar ne? Telefonu. Hey.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Lan dolap bir kırıyor. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar korktuğumuz için yeniden girdik. Daha yeni dolap sallandı. Işık parladı daha yeni.
Değişik şeyler oldu. Korktuğumuz için tekrar gidiyoruz.
Değişik şeyler oldu.
İbo ve Mehmetcan burada.
Evet.
Daha demin o ses buradan mı geldi?
O ses evet buradan geldi.
He.
Geldi.
Gelin arkamdan.
Geldi.
Gelin. Ben buraya bakacağım. Arkadaşlar burada değişik şeyler var. Saatin durduğu zamana bakın. Burada ayna falan var. Eski bir ayna. Burada battaniye var işte. Çok değişik şeyler var. İçeride jilet falan var.
Oğlum ne böyle? Tabak falan var. Tabak.
Adamın işte daha deminki dediğim gibi ceketleri. İbo ve Mehmetcan.
Bak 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 şey sallanıyor.
Ananı sikeyim.
Rüzgar da yok, eve rüzgar giremez. Çıkalım artık.
Ben. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Dur dur bekle bekle bekle.
Beraber beraber.
Ananı sikeyim. Kıyafetleri kim attı bunu buraya? Ananı avradını sikeyim.
Ben.
<laughs> Kapat.